<clears throat> Raze'le 371 saat oynamışım. Jett'le 155 saat oynamışım. Sova var, Killjoy, Reyna, Cypher, Breach. Smoke karakteri yok lan.
Geldim işte dostum.
Ay.
La.
<clears throat>
Huh?
Gas up in that track hog, that's a death wish. I got road rage, been burning rubber, so reckless. My mind gone, I'm probably gonna see a specialist. I got road rage,
Nice schewesa.
Evet, bu videoda Valorant çıktığından beri oynamak istemediğim ve bana hitap etmediğini düşündüğüm Smoker karakterleriyle bir hafta geçireceğiz. Uzun bir süre Entry main'dim, sonra Sentinel'e geçtim, Öncü'ye de geçtim, hatta top 5 olurken Öncü'yle olmuştum. Ama bir türlü Smoke oynamaya alışmamıştım. Şimdi de bir hafta boyunca oturup köpek gibi Smoke karakteriyle oynayacağız. Radiant Elo'da ana hesabımda oynayacağım bu arada. Bazen e-spor maçları izleyeceğim, millet nasıl Smoke oynuyor, ne yapmam gerekiyor falan. Hem de bayağı bir maç atacağım. Bir haftanın sonucunda hem bayağı bir şey öğreneceğimi düşünüyorum hem de sizlere de öğreteceğimi düşünüyorum. Umarım güzel bir video olur. Umarım beğenirsin, like atarsın, tamam mı? 1 milyon aboneye gidiyoruz. Olarak Omen'a instalog atıyorum.
Alia, you want to take Jett when you have 9 lose streak? Let's go lose. Let's go lose. I don't care.
And what, bro? Why you have?
You want to go 9 lose streak and take instalog Jett?
2000 years.
I will fuck your mother. You lose this game. You fuck.
6.5 hours later.
This guy fucking
Respect, man.
Ya sus ama birim son alıyorum arkadaşlar.
Good morning.
Oğlum neler yaşıyorum ben. I'm gonna smoke.
Why is he here also?
Bak attığım smoke sayesinde asist aldım, onu gördünüz mü?
They don't have weapons. A bit guys. Yes. Four guy tagged. Nice. Nice.
Okay, Flicks me.
Unknown. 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 Right, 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 right.
Ah, let me. Ah.
1 HP.
Oğlum dur. Abone iste var, gel like atsınlar, söyle. Abi de abla de like atın da lütfen de hadi. Bidi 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 bidi. Bidi bidi.
Nice.
Let's push city, one flank, one flank.
Nice.
Heaven left.
Arkadaşlar bizim Gekko'nun Tracker'da profiline baktım. Bizim Gekko Yücelik 3 şu an. Ama karşıda top 174 var Radiant. Smurf de değil bu arada, 0.9 KD'si var, hani iyi de değil. Bizim Reyna ilk round'dan GG yazdı. Arkadaşlar şu maçtan sonra size kariyerimi göstereceğim. Akıl sağlığımı kaybetmek için zor duruyorum gerçekten. Yani
Be long. One out, one out, one out, guys. Well played, bro.
Uf. Sadece bir win alabildim. O da bu maç. 13-11. Bunda comeback attık. 0-13 kaybetmişim sonra. Karşıda Fnatic'ten Leo var. Spike falan var. Bunların hepsini tanıyorum mesela. Bizim takımdakilere bak. Şucu'yu engellemiştim zaten Cypher'ı. O mentalle gidip bir maç daha girdim. Yine karşıya Spike, Drasse, Fnatic Leo gitti. Bak yine karşıdalar. Benim takımımda Pure Vessel, KXS, Stanhart. 1 win 6 lose'um var. Evet, her ne kadar çok şanssız olaylar yaşamış olsam da Kumpir'in DisplayPort kablomu ısırıp monitörümün kapanması ve 6 tur AFK kalmam, bu kadar kötü takım eşleştirmesi falan filan. Sonuç olarak biz de iyi değiliz yani. Her şeyi şansa bağlamamak gerekiyor. Biz de tabii ki iyi değiliz. O yüzden ne yaptım? Daha önce de dediğim gibi e-spor maçları açtım. Radiant Smoke Main yayıncıları açtım ve analiz ederek izlemeye başladım. Nerede neler yapıyorlar onlara dikkat ederek çalıştım kendimce. Çünkü böyle gitmezdi yani, bayağı kötüydü. Analiz etmem gerekiyordu. Öğrenmem gerekiyordu bir şeyler. O yüzden öğrenmeye çalıştım.
Na mão aí que talvez na sua.
Opa! Olha o Aspas, mais uma
İkinci günümün çoğunu da böyle maç izleyerek geçirdim. Oynamaya devam.
Hit the scene and it's all green. On go, we ain't never doing small things. Being fitted for the crown, 'cause we all kings. If you know you got the shine, let the people know it's time for the show.
120.
Videoya kısa bir ara verip sizlere bu videonun sponsoru olan Valodrop'tan bahsetmek istiyorum. Valodrop, Valorant'ta kasa açma sistemini mümkün kılan bir kasa açma sitesi. Site içerisinde birbirinden farklı ve güzel bir sürü kasa var. Hatta Chaos 2 setinin oyuna eklenmesiyle birlikte bu siteye de getirmişler. VCT seti geldiği zaman da eklemişlerdi site. Yani güncel aktif bir site. Madem Chaos 2 seti geldi ve yeni geldi buraya da, gelin sizlerle birlikte Chaos Phantoms şeyini açalım. 1 değil 2 değil 3 tane açıyorum. 1500 193 yatırdım. Bakalım ne kadar kazanacağız. Açıyoruz. Galiba kârdayız. Ne geldi? Oo. Wow. Evet. Şimdi dilersen bunları satıp başka bir kasa açabilirim ya da bunları VP olarak çekebilirim. Nasıl çekebilirim? Sağ üstte bulunan envanter bölümüne tıkladığınız zaman envanteriniz açılıyor. Buradan seçtikten sonra withdraw dediğinizde ise böyle bir sayfa geliyor ve seçtiğiniz değer kadar VP çekebiliyorsunuz. Mesela ben şu an 5350 VP çekebiliyorum. Bir de üstüne 1000 VP çekebiliyorum. Sitede bulunan Daily Race özelliğiyle de 24 saat içerisinde kazandığınız XP'lerle sıralamaya girip toplam 25.000 VP olan bu ödülü kazanabiliyorsunuz. PvP Royale bölümünden de insanlarla VS atıp şansınızı deneyebiliyorsunuz. Bu arada schewesa kodunu kullanarak yaptığınız depozitolarda %10 bonus kazanıyorsunuz. Site linki açıklamada, kodumu kullanıp da %10 bonus kazanmayı unutmayın. İyi seyirler.
Scene and it's all green. On go, we ain't never doing small things. Being fitted for the crown, 'cause we all kings. If you know you got to shine, let the people know it's time for the show. Built to thrive, ain't just
Ya yaptığın hareketi yiyeyim ya. Backside two, backside two, one more backside, one more backside. O sana nasıl geldi lan?
I've been chasing rings, they only wanting the jersey, yeah.
Ben niye ulti bastım oğlum? Ha zor. Oğlum Gekko niye bana tükürdü?
Kanka
Smoker'ı öğrendik, geldik MVP atıyoruz. Bak gördünüz mü? Sıkı çalışma. Azim çalışma, mutluluk.
Probably bumping some old in the whip. Game sold from the people much older out here. Keep patience and you call it Probably prolong if nobody can't teach you, but back to this greatness unfolded.
70.
I don't see nobody outpacing, I'm focused. Mental in shape and I ain't shaking this motion. This can make a movie on screen when I step out there, it's seen. Hit the scene, it's all green.
Nice one, go.
On go, we ain't never doing small things. Being fitted for the crown, 'cause we all kings. If you know you got to shine, people know it's time for the show. Hit the
Three bullets. Right now. Nice. Nice one.
Arada bir bende kader.
I have very good flank. Never mind.
Out B. Side, nice. Nice.
One man, two man. One lower, one upper.
He
Lower and left. Lower last.
Ya o benim kilimdi ya. Oo kilime bak, kilime bak. Kilime bak, kilime bak.
Start. Two start.
Side.
Heaven's over.
Nice. Heaven, heaven, one more top.
Oh, heaven. Nice.
Nice. I tell you, bro.
Love diff. Yeah. One coming me, Cypher, pick my come here. Come here, Cypher.
Flank, flank. They will never clear you.
Mid pushing mid.
40. Bana bak, ben sattım. Niye peekledim? Nice.
<laughs> Yo, 37 kills, man. The fuck?
Ya eyvallah eyvallah. 47 kills diyor. Adam şaşırdı şaşırdı.
Alpha HP Sova and Clove. Nice.
Can you stay?
1 HP Jett.
In B1.
Smoke'ları düşmüyorum arkadaşlar çünkü giremiyor. Yani şimdi giriyoruz. Daha yeni düştüm smoke'ları.
Two backside.
Kilo garage.
Wait, I can.
That is garage.
Arkadaşlar bu arada nasıl ki entry oynuyorken, Jett oynuyorken dash atmadan önce ya da girmeden önce map'e bakıyorsanız, ya bakmak gerekiyorsa hani arkamda biri var mı, beni takip edebilecekler mi dash attıktan sonra veya işte ok geldi mi, smoke'lar düşürdü mü diye bakıyorsanız, Omen oynuyorken de, daha doğrusu smoke oynuyorken de smoke'ları düşmeden önce takımın nerede olduğuna
Want to rush guys?
Maybe just can shorts with Alpha.
bakmanız lazım. Şimdi ben smoke'ları buradayken atarsam eğer, yani direkt dur anlatacağım.
Or if you wanna, we can rush C.
Yani direkt oyun başı o smoke'ları atarsam buradayken hem birincisi erken biter hem de onu da geçtim. Giremediğiniz senaryoda döndüğünüz zaman smoke'unuz elde kalmaz. Hani fark ettiyseniz şuradayken bile atmadım. Çünkü dediğim gibi Jett buradaydı. Yoru bayağı arkamda cross koymuş bekliyordu. Ben o smoke'ları atsaydım ve giremediğimiz senaryoda döndürme kararı alsaydık elimde smoke kalmamış olurdu. Beklemek zorunda kalırdık. Dolayısıyla smoke'ları düşmeden önce takım arkadaşlarınızın pozisyonuna bakmayı unutmayın. Her ajanda önemli zaten yani. Entry oynuyorsanız okun düşüp smoke'ların düşüp düşmediğini görmek için map'e bakmanız lazım. Bunu da az önceki dediğim gibi bakmanız lazım. Map kontrol her zaman çok önemli.
Can you flash? I'm gonna dash.
One graffiti, one shot.
I'm blind.
Short.
Ah, vuramadık ya.
You can cross.
Ulti basacak, onu bekliyorum. Smoke'ları o yüzden atmadım.
Just stay left.
Oo, güzel vurdu.
One tiles, two mid, both mid, both. One more.
Don't kill, don't kill, don't kill, don't kill, don't kill. Two more.
Main, here.
Right side.
Pick right, pick right.
Picking set.
Nice. Sorry for him, sorry for him. Nice. Fun. Just go ahead. Or not, I'm coming.
Nice. I'm flashing out.
Don't
him, you heard him top mid.
I know, I know, I know.
Time.
Me plus me, that's a whole lot of money. Wake up in the morning, I can smell the bag coming.
Oh.
3 whole years and these records keep running. Mid pushing.
Okay, I'm waiting.
Clove was behind us. Dead.
It's fine, we run. Care picking.
Hold left, hold left, hold left.
Ready to stun Jett. I stun city, bro.
I better here, bro. He will activate it.
Yeah, it's I ult. Go, go.
I broke his skill. We can use skills.
Flashing. Open Torrents market, please.
Two city, two city. Plus two city.
Thanks for the game.
GG.
Thanks for the game, guys. Kariyerde full smoke oldu galiba, emin değilim. MVP atmışız. 50 combat score var lan. Baya baya fark atmışız. Kariyere bakalım. Yok, bir tane sova kalmış en altta. Güzel, iyi ilerliyoruz şu an ya. Baya smoke'da beceriyoruz herhalde. Şimdi de Omen aldım. Adam Harbor kilitledi ve kulaklığını kapattı. Dodge'lamayacağım arkadaşlar valla. Kusura bakmayın. Yani dodge'lamayacağım. Yemin ederim dodge'lamayacağım. Mental falan kalmadı. Ben hayatımda bu kadar mental down'la yaşadığımı hatırlamıyorum. Bilgisayarım dondu bir de şu an. Harika. Bunu diyorken bilgisayarım gitti şu an. Heh, gel. Aa, Valorant kapandı.
Benim narin.
Ben sigara dumanının altın. Arkadaşlar Omen oynadık da yani Omen. Ya çoğu map'te Omen güzel gidiyor o yüzden arkadaşlar. Ne var zaten? Gel bakalım smoke ne var? Gel. Bu kadar smoke var. Claw oynadım, Brimstone oynadım, Omen oynadım. Harbor zaten oynamam. Harbor'ı
One more market. One market, market close. Right side. There, sheriff. Last to be, last to be.
Bot, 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 bot.
Nice.
Nice, Omen.
Nice schewesa. One close.
Ah! Ah!
Backside. Backside on.
Stairs.
One stairs.
City, city, city.
Ah!
Take on.
Why so HP? He's only one. Let's go, let's go B, let's go B.
I'm
Heaven dead.
Good job.
Wait for me, wait for me. We'll win.
Top, I think he TP'd on site somewhere. Nice. Left side.
One head. Vice one head.
Arkadaşlar kariyer komple smoke karakterleriyle kaplandı. Altta da bir 2-3 maç kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle sonlara doğru toparladık. KD'lerimiz iyi olmaya başladı olduğu kadar. Sağlık olsun.
Minus 110 Omen.
Two guys garage, two guys garage. Flash up.
Okay.
Çok iyi be bu çocuk.
Good job, Omen.
Evet, sürpriz galiba. Oo, iki tane. 50 Omen.
Öleceğim.
Bak 50 Omen.
One more.
Nice 50 50 last 50.
Okay. Go near me. I will make some for you, Sova.
Helal oğlum lan.
Grass one.
I'm gonna ult deep A for info, okay?
Aa, nerede? Garaj, garaj.
Yeah, three guys, garage, three guys.
Ah, vuramadım ya. Vursam ace atacaktım. Oy.
Ben bir dakika. Gerek Link de vardı. Link olsa gerek. Onun var değil. Bir link. Going bir link. Çok iyi.
I'm gonna schewesa pick him. Wait, wait, don't kill, don't kill, don't kill, don't kill. Wait, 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 wait.
Oy. Nice.
There are like at least four buffs. Nice. Two more, two more. This guy has no flashes. Nice shot, bro.
Side.
Oh my god.
That's one B, B, B.
Nice lan oğlum. Aynen. Oğlum Spike var lan sende.
No.
Spike sende.
Amazing, unlucky guys.
Well baby.
Nice, nice.
One flank. One flank.
What?
One flank. More hookah maybe.
3v2, 3v2 guys, please. 3v2, please. GG guys. No. Nice. Amazing.
Oğlum her maç MVP olmaya başladı. Şimdi videoyu burada bir durdurup game sense'inizi arttırmanıza yardımcı olacak. Daha doğrusu oyuna bakış açınızı değiştirmenize yardımcı olacak birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Çünkü öğretici de olsun yani bu video, değil mi? Şimdi Ascent map'ini açtım arkadaşlar. Gözünüze canlandırın Ascent bildiğiniz ve klasik bir comp yaptım. Comp zaten çok alakadar değil. Normal çok yani default comp yaptım. Dediğim gibi önemi yok bunun ne koyduğumun. Şimdi diyelim ki mid oynayacağız. Yani mid kontrolünü alacağız. Ya artık Ascent'in mid default'unu herkes biliyordur zaten. Şuraya bir tane smoke geliyor. Sova ok atıyor bir tane mid'e ve Jett fight diyor. Kayo da yardım ediyor. Trade oyuncusu oluyor. Şimdi anlatmak istediğim şey şu. Omen da genelde A push bekliyor. Hangi maçı izlersem izleyeyim genelde Omen A main'e gidiyor. A main'de push bekliyor. Yani agresiflik bekliyor. Gidip fightlamıyor ya da mid'e gidip en önden koşmuyor. Şimdi herkes biliyor ki entry yani duelist oyuncusu evet ilk pick'i alacak, ilk fightlayan olacak. Ama kimse demiyor ki neden. Şimdi herkesin aklına ilk olarak da ve doğru bir şekilde şu geliyor. Skill'lerinden dolayı yani çok agresif skill'leri var, kaçmaya yönelik skill'leri var. Doğru, yanlış değil, doğru. Fakat bir nedeni daha var. İlk fightlayan kişinin entry karakterler olmasının nedeni öldüğü zaman hani vuramasa veya ölse round'un hala kazanılabilir durumda olacak olması. Oğlum kurduğum cümleye bak. Genelde fight'ı gövdeleyen kişi entry karakteri olur. Diğerleri de bunun trade'ini almaya yönelik oyuncular. Biraz daha pasif oynayan karakterler olur. Sebebi de şu. Şimdi Jett gitti diyelim ki bir vurdu öldü. Round hala kazanılabilir. Çünkü post plant anında skill'lerimizin hepsi, lazım olan skill'lerimizin hepsi duruyor. Jett'in Skill'leri veya işte Reyna'nın skill'leri, onun skill, ISO'nun skill'leri falan post plant'e kalması gereken skill'ler değil. Post plant dediğim şey de spike'ı kurduğumuzdan sonraki gerçekleşen senaryo. Post plant yani plant attıktan sonraki gerçekleşen senaryolarda lazım olan skill'ler değil entry'nin skill'leri. Ama bu fight'ı gövdeleyen kişi mesela KAY/O bundan önce çıksa ve ölse clutch pozisyonunda kaldığımız zaman KAY/O'nun skill'leri bize lazım olacak skill'ler ve biz bundan muaf oluyoruz. Yani bunlara sahip olmuyoruz. Aynı şekilde Smoke'un da biraz daha geride durup takım arkadaşlarının gerisinde oynama, genelde trade almaya çalışan oyuncu olmasının sebebi de bu. Çünkü ölmemesi gerekiyor. Öldüğü anda smoke'ları gidiyor. O yüzden biraz daha özellikle smoke oynadım diye söylüyorum. Biraz daha pasif kalmaya çalıştım. Çok da kalamadım çünkü benim ruhumda hala entry oynuyor. İzlediğiniz videoda bile koşuyorum mal mal. Bu benim yaptığım bir hata aslında. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Bunu birçoğunuz bilmiyordur. Killjoy, daha doğrusu Sentinel'ler, Killjoy, Cypher, Chamber, Jartjurt, onlar da ikinci entry görevindedir. Çünkü az önce anlattığım mantıkla aynı. Bunun skill'leri de yani Cypher'ın mesela. Cypher'ın skill'leri de post plant aşamasında lazım olmayacak skill'ler. Hani plant attıktan sonra Cypher'ın trap'i falan filan hani bir KAY/O'ya nazaran çok daha useless, kullanışsız. O yüzden oyunda lurk atılmadığı roundlarda Killjoy'un entry'nin arkasına çıkması önemli bir detay. Daha doğrusu Killjoy diyorum işte Sentinel'in yani entry'nin arkasına çıkması, ikinci entry görevini yapması çok mantıklı, çok yerinde bir karakter olacak. Çünkü dediğim gibi aynısı öldüğü zaman çok skill'leri biraz daha bireysel kaçtığı için lazım olmayacak skill'ler bir initiator'ın ölmesinden veya smoker'ın ölmesindense. Yani bir nevi şu an hani niye entry karakterlerin önden gitmesini ya zaten skill'lerinden dolayı olduğunu biliyorsunuzdur ama mantığını bilmeyenler vardır diye anlattım. Ve dediğim gibi de default oyundayken A main'in kontrolü Omen'da soruluyor. Genelde Ascent'te saldırıda, onu da bu map anlatıyorken söylemiş olayım. Bir de arkadaşlar o kadar videolar için uğraşıyoruz. Siz de eğer beni desteklemek istiyorsanız App'in sponsorum olan Class Game'den alırsanız VP'lerinizi veya diğer oyunlardaki alışverişlerinizi beni çok büyük desteklemiş olursunuz. VP fiyatları bu şekilde, dediğim gibi diğer sitelerden ucuz, hem de 8-9 aydır kendileri benim sponsorum ve bir tane bile kötü yorum almadım. Gönül rahatlığıyla bu siteden alışveriş yapabilirsiniz. VP'yi satın alır almaz da teslimat sunuyorlar. Direkt hem hızlı hem güvenilir hem ucuz. Daha ne olsun yani. Hem de beni desteklemiş oluyorsunuz dediğim gibi. Teşekkür ediyorum. Öptüm.
Nice.
Two more B.
I'm going behind guys.
We can play. Nice, Astra. We can play now.
Still here. Nice.
Drone açmamız zaman fast girelim. Yakında da
Trap var, şey var, White wall'u var. Bir backside. Bir tane daha onun da backside. Bir smoke olabilir. Backside, backside. Nice. Helal oğlum.
Koruyor musun Jet'i?
Nice.
Heaven cross'um.
Satıyorum, satıyorum, satıyorum.
Oho!
Çok güzel bir.
Go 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 go. Backside Vice. Ulti var Vice'ın.
Lan bir sağında arkanda oğlum.
Arkanda. İki tane site bu arada.
Gel dönelim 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 döndüm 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 döndüm.
Nice.
Elinize sağlık.
Koyuverdin gittin beni, oy koyuverdin gittin beni.
Namazov. Namazov.
Of.
Şunu flashlayabilirsin diyorum da.
Behind you, Omen.
Nice oldu.
Ben A, B'ye gidecektim.
Alıyordum ya ilk birini alıyordum ya.
Cypher playing here, Cypher. He's playing close, he's playing close.
Short. Nice good trade.
Ananı s**eyim.
100.
Nice.
He's shot, Cypher shot.
Ya. Çok iyisin. Çok iyisin.
Arkadaşlar kariyer göstermek için geldim. Kariyer bu şekilde. Gördüğünüz gibi full MVP atmaya tekrar yani başladık yani. Evet, ilk başlarda full eksi KD bitiriyordum, lose alıyorduk falan filan. Şu anda hem MVP hem de artı KD bitiriyorum. Bu arada hangi maçtı? Şu maçı da takım MVP'si olarak yazabiliriz. 211 211 kaldı. İyi alıştık ya Sumo'da bence. Ne diyorsunuz? Zor zor ve şey bir challenge'tı. Bu arada bu videonun çekimi ve editi benim bayağı bir vaktimi alacak. Yani çekimi zaten 7 gün sürüyor. Editi de bir günümü belki 2 günümü alacak. Yani sadece bu izlediğiniz video için 8-9 gün uğraşmış oluyorum ve bayağı bir maç atmış oluyorum. O yüzden eğer video hoşunuza gidiyorsa şu anda like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Oğlum otistik olmadan konuşmak çok zor.